Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinizi Başakşehir ilçesinin Güvercintepe mahallesinde saygı, sevgi ile selamlıyorum. Birçoğunuzun bildiği üzere bugüne kadar iki tane ittifak vardı. AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nin içinde olduğu Cumhur İttifakı. Diğer yanda da C H P'nin başını çektiği Millet İttifakı vardı. Kısa bir süre önce H D P'nin de içinde olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı kuruldu. Seçmenlerimize bu ittifakı duydunuz mu? Sizce başarılı olur olmaz mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Geçen hafta H D P'nin içinde olduğu bir ittifak kuruldu.
E, duymadım ama düşüncem şu şekilde: tek bir şekilde bir yere varamıyor. Belki biraz birileriyle ittifak kurarak bir yerlere varır diye düşünüyorum şahsen.
Hayırlı olur diyorsunuz.
Aynen.
Abi H D P'nin kurduğu ittifak iyi mi olur kötü mü olur?
Abi şimdi eli mahkum herkes kapımıza gelecek. Ana kilit parti H D P. Eli mahkum kapımıza gelecekler yani. Biz kimseyle uğraşmıyoruz. Biz kimseyle de muhatap olmuyoruz. Ya mecbur mecbur. Kaç bin tane oyları var piyasada ya?
Bu sistemden mecbur.
Ya mecbur abi. Kimse yani mecbur kapımıza gelmek zorundalar yani.
Tamam.
Hakkımıza hangisi hayırlısı Allah onun nasip.
H D P bir ittifak kurdu. Duydun mu?
Duymadım abi.
Duymadın. H D P bir ittifak kurdu. İyi mi olur kötü mü olur?
İyi olur.
İyi olur.
Onu bilmiyoruz şu an.
Bilgin yok.
Bilmedim, aynen.
H D P bir ittifak kurdu. Bu iyi mi olur kötü mü olur?
İttifak kurarsa.
İttifak kurdu cumartesi günü.
Siyaset dediğin abi nedir?
Hesap kitap işi.
Hesap kitap işi.
Tamam.
Yapılır.
H D P bir ittifak kurdu. Ne düşünüyorsun?
H D P
En azından içinde diyor. Şimdi diyemeyecek herhalde. O şey
Ya bak ben e, eskiden çok uzun yıllar siyaset yaptım. Ben rahmetli Ecevit'in döneminde siyasi partide de çalıştım. İlçe teşkilatlarında görev aldım. Çok uzun yıllar ama şöyle söyleyeyim yani H D P'nin de şöyle H D P'de şöyle bir şey görüyorum. Yani sen aslında e, çıkarın ya bütün siyasi partiler aslında öyle. Çıkarın ne de fazlaysa o partiyle ittifak yapmaya düşünüyor.
İttifak iyi mi olur kötü mü olur ittifak?
Kimi, e, Millet İttifakı'yla.
H D P'nin ittifakı. Yok, Barış ve Demokrasi İttifakı kurdu. Özgürlük ve Emek. Yeni bir ittifak kurdu cumartesi günü.
Ya zaten onun da ondan çok bir ikisi de aynı partiden ayrılmaz zaten.
H D P'nin başını çektiği bir ittifak kuruldu birkaç gün önce.
Evet.
Barış ve Özgürlük İttifakı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu?
Ee, H D P e, tabii ki e, birleşenlerin partisidir. Evet, o gün bir deklarasyon okundu, oradan açıklandı ve e, birleşenlerimizle e, inşallah yeni bir ittifak ve güzel.
Kötü mü olur bu sizce?
E, tabii ki ittifak e, güzeldir. E, yeni adımlar, e, mesela e, belediye seçimi gibi mesela nasıl e, Diyelim bir düzen e, kırıldı.
Değişti büyük şehirler.
Değişti büyük şehirler. E, Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi bağrımıza taş başa, basarak e, oyumuzu kullandık ve e, bir gerçekten yıkılma oldu. Büyük şehirler elinden alındı.
Sizce özür İstanbul, Ankara, Antalya, Mersin H D P'nin sayesinde mi oldu, İYİ Parti sayesinde
E, H D P'nin sayesinde oldu gerçekten. Eğer H D P e, olmazsa olmazdı. H D P gerçekten orada büyük bir darbe vurdu. E, H D P yeni adım atacak. Daha da büyük bir darbeler verecek.
Merkezi hükümet değişir mi bu seçimde? Nasıl olacak durum?
Valla hedefimiz odur.
Kaybeder diyorsunuz.
Hedefimiz odur.
Peki, H D P bir ittifak kurdu abi.
Yap, yapmıyor.
İyi mi olur, kötü mü olur?
Yapmayacak ama ittifak kurmayacak.
Kurmayacak. Kurdu ama iyi mi olur, kötü mü olur?
He. Yok. Kurdu da
Ama almadılar, ne yapsın? Almadılar onlar.
alıyor, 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 alıyor.
Öbürleri almadılar. Bize oy versen ittifak almayacak dediler. Öyle olur mu?
Al, al, alacak, bu da alacak.
Ya o ittifaklar herkes bir araya gelse daha iyidir.
Efendim geçen cumartesi günü H D P için oldu bir ittifak kuruldu. Ülkemiz için iyi mi olur, kötü mü olur? Ne düşünüyor? Haberiniz var mı bu ittifaktan?
Ee, var ee, ama çok doğal, bunlar çok doğal şeyler çünkü sonuçta herkes e, bir şekilde bir şeyler koparmaya çalışıyor.
Bir yerde olacak.
Yapılacak bunlar.
Gayet normal.
Çok normal. Ülke olarak sıkıntı çekmemiz kadar doğal bir şey yok. Oturup oturup sistemi suçlu.
Yok, H D P'nin H D P'nin kurduğu ittifak iyi mi olur, kötü mü olur? Onu sor.
Bilmiyorum.
Bilginiz yok.
Sonuçlarını
Tamam. H D P bir ittifak kurdu kısa bir süre önce. Abi sen de gel. İyi mi olur, kötü mü olur?
Çok iyi olur.
Çok iyi olur.
Sol parti.
Vallahi ben kötü olur.
İyi mi olur, kötü mü olur?
Biz H D P kötü olur.
Kötü olur. H D P bir ittifak kurdu abi. Ülkemiz için iyi mi olur, kötü mü olur?
Çok iyi olur.
Çok iyi olur. H D P bir ittifak kurdu geçen cumartesi günü. İyi mi olur, kötü mü olur? Ne düşünüyorsunuz?
Bence çok iyi. Çok iyi yollarda devam edebilir.
H D P bir ittifak kurdu. Duydun mu, duymadın mı?
He?
H D P ittifak kurdu. Duydun mu, duymadın mı?
Duydum.
Duydun. Nasıl olur? İyi mi olur, kötü mü olur?
Ha.
İyi olur mu?
İyi olur.
Tamam. H D P bir ittifak kurdu. İyi mi olur, kötü mü olur? İktidarın elindeki şeyi alır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi H D P'nin kurduğu iktidar demokratik parlamenter sistemden ötesidir. Bunu Türkiye halklarının çok iyi okuması lazım.
İttifak değil mi?
Yani sadece Kürtlerin veya H D P'lilerin veya diğer sol kesimin değil. Bütün halkların bunu iyi okuması lazım.
Herkese faydası olur mu?
Yani bugün sen genel medyaya baktığın zaman veya yandaş medyalara baktığın zaman H D P'yi şeytanlaştırmaktan başka hiçbir dertleri yoktur. Bütün, bütün korkuyorlar.
Niye şeytanlaştırıyorlar efendim?
Selahattin, Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının sebebi korku değil midir sence?
İşte ben peki yok, korku mu?
Korku, korku imparatorluğu ve korku sal. Bir de dışarıda olduğunu düşünün. Bir tweetle memleketi sallayan insanın bir de dışarıda olduğunu düşünün. Kesin, kesinlikle e, ya bugün mesela bir İran'da yaşanan
Ben tasarda. Çıksa ne olur, çıkmasa ne olur? Mesela çıksa daha mı oy artar H D P'nin?
tabii ki. Tabii ki yani bir tweetle dört beş şehrin kaderini değiştiren bir kettle'la dışarıda olsa Türkiye'nin kaderini değiştirecek.
Dışarıda olsa?
Bundan eminiz biz. Yeter ki Türkiye halklarının bunu iyi okuyup anlaması lazım.
Peki efendim. Peki. H D P bir ittifak kurdu. İyi mi olur, kötü mü olur?
E vallahi o Allah bilir.
Allah bilir.
Derinde derinde be.
O arındı.
H D P bir ittifak kurdu cumartesi günü. Ne düşünüyorsunuz? İş yapar mı, yapmaz mı, iyi mi, kötü mü?
Ya bu saatten sonraki yani yapılacak işlere hiç inanasım gelmiyor.
İş yapar mı, yapmaz mı?
Bence yapmaz.
Yapmaz. Yapmaz. H D P'nin içinde olduğu yeni bir ittifak kuruldu. Duydun mu, duymadın mı, ne düşünüyorsun?
Duymadım.
H D P'nin içinde olduğu yeni bir ittifak kuruldu. Ülkemiz için iyi mi olur, kötü mü olur, ne düşünüyorsunuz?
Ben iyi olacağını düşünüyorum.
Cumartesi günü H D P'nin başını çekti bir ittifak kuruldu. Barış ve Emek İttifakı. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur?
Olur olur inşallah.
Çünkü olur.
İnşallah güzel şeyler olur.
Tamam.
Bak ben Samsunluyum.
Evet.
Ben hangisi hayırlıysa ya bu H D P olur, H D P olur, bu başka parti olur,
ya markete gittiğin zaman çocuğa istediğini almalısın, aynen. Haklısın.
Ülke bak ben elli yaşına geldim. sekiz çocuk babasıyım. Hangisi ya benim için değil, çocuklarım için.
Eyvallah.
Bizden sonrakiler için.
Kesinlikle.
Hayırlısı neyse o gelsin. Bu H D P olabilir, bu diğer partiler olabilir.
Kim bizi güzel yönetici o gelsin.
Tabii, o gelsin.
O ittifaktan haberim yok ama altılı masa H D P onun içinde olsaydı iyi olurdu.
İşte almadılar.
Almadılar. Ee, mesela şu şekilde diyelim, e, on bir tane belediye C H P H D P tarafından e, destek vererek aldı. H, e, C H P şu an meclisin içinde H D P'yi tanımıyor. Neden tanımıyor?
Desteğini aldı, tanımıyor.
Desteğini aldı ama tanımıyor. Tanıması lazımdı. Eğer ki o altılı masa kurulduysa H D P'de dahil olmalıydı.
H D P'nin içinde olduğu bir ittifak kuruldu. Ne düşünüyorsun?
Yani şöyle bir şey, H D P doğru bir yol haritası çizdi. Çünkü altılı masa korkudan diyemiyor. Biz evet H D P ile bir ittifak yapmayı düşünüyoruz. Biz bunu yapabiliriz diyemiyor. Ee, öbür taraftan zaten öbür ittifak var. E, altılı masa var, ne yapacak? Kendi yol haritasını çizecek. Ama ben şunu da söylüyorum. Bu ülkenin son son olarak söylüyorum. altı ay yedi ay sonra sandıklarda hedefi belleyecek H D P'dir. Kim yanaşırsa H D P sandıkları gümbür gümbür götürecek.
İttifak. İyi mi olur, kötü mü olur?
İttifak şimdi şöyle, e, H D P cebine alan yok. O oraya iteliyor, o ona iteliyor.
O da kendi ittifak kurdu.
O da tabii. Şimdi şu sana şu bir söyleyeyim. H D P kime verirse o kazanacak.
Kilit parti.
Kilit parti.
Tamam.
Ya tam olarak düşünemiyoruz yani ki kimse güven Fikir yok.
fikir yok. Peki. Abi H D P'nin içinde olduğu bir ittifak kuruldu. Ne düşünüyorsun?
Ben partim nereye giderse ben oraya gideceğim.
Tamam. Bak H D P'nin içinde olduğu bir ittifak kuruldu abi, yeni ittifak. Ne ifade ediyor?
Güzel olur inşallah, olur, iş yapar.
Efendim H D P'nin de içinde olduğu yeni bir ittifak kuruldu. Bu ittifak iş yapar mı yapmaz mı, ne düşünüyorsunuz?
Yani iş görmeyecek ama yine de biz ezilenlerin yanında yer alacağız.
H D P bir ittifak kurdu. Özgü, barış ve özgürlük. Bilgin var mı?
Vallahi öyle bir bilgim yok.
Yok. H D P'nin de içinde olduğu Özgürlük ve Emek İttifakı kuruldu. Ne düşünüyorsunuz? Başarılı
Aa, iyi, iyi başarılı olur tabii, bence olur. Niye olmasın?
Başarılı H D P'nin içinde olduğu Barış ve Emek Platformu İttifakı kuruldu.
olur.
Ne düşünüyorsun? İş yapar mı yapmaz mı?
Vallahi bilmiyorum. Ben, ben onun için bilmiyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.